Gizemli tonu ve yavaş açılan senaryosuyla True Detective iki ana karaktere sahip. Bunlar Rust ve Marty. Bu iki karakterin birbirine zıtlığı, dünyaya bakışlarının farklılığı ilk başlarda hemen göze çarpıyor.
Ask you something. You're Christian, yeah?
No.
Well, what do you got the cross for in your apartment?
That's a form of meditation.
How's that?
I contemplate the moment in the garden, the idea of allowing your own crucifixion.
But you're not a Christian, so what do you believe?
I believe that people shouldn't talk about this type of shit at work.
Hold on, hold on. 3 months we've been together, I get nothing from you. Today, what we're into now, do me a courtesy, okay? I'm not trying to convert you.
Look, I'd consider myself a realist, all right? But in philosophical terms, I'm what's called a pessimist.
Marty kendisini kiliseye giden, yemeklerden önce dua eden, karısı ve çocukları olan normal bir insan olarak tanımlarken, Rust bu karanlık, ağır ve bir bataklık misali bizleri karanlığa doğru çeken evrende Marty ile yaptığı monotonlaşmış muhabbetlerden ele aldığı metafiziki ve felsefi çıkarımlarla bizleri bu bataklığın içine daha da saplıyor. Yaşam, ölüm, din, evren, aşk, bilinç, benlik, insanlar içindeki vahşilik gibi türlü türlü konularda konuşabilecek bir bilgisi var. Dizideki çatışma bu iki karakterin birbirleriyle olan farklılıkları üzerine kurulu. Marty, iyi ve kötü kavramlarına inanan, hayatın bir değeri ve amacı olduğunu düşünen, tipik, gururlu Amerikalı iken, Rust, Marty'nin tam tersi bir şekilde yalnız yaşayan, Tanrı'ya veyahut iyilik veya kötülük kavramlarına inanmayan, kendisine "Bana göre ben bir gerçekçiyim ama felsefi anlamda sanırım bana pesimist diyorlar" şeklinde tanımlar. Pesimizm yani kötümserlik, felsefi olarak incelersek nihilizmin bir uzantısıdır. Nihilizm hayatın bir anlamı olmadığını savunurken pesimizm de bununla başlayıp bunu daha da ileriye götürür ve genel cümlesi hayatın bir acı olduğudur. Hayatın irade ve neden arasında sıkışıp kalan bir acı olduğunu ifade eder. Schopenhauer'ın Budistlerin analitiğini daha da derinleştirerek, inceleyerek iyice popülerleştirdiği ve özellikle Schopenhauer'la anılan bir felsefedir.
True Detective bu kadar başarılı bir dizi olmasının en büyük sebeplerinden biri, Rust karakterinin genellikle bastırdığımız veya bastırmamız beklenen düşünceleri çok açık ve rahat bir şekilde sunarken, bunu yaparken de optimistik bakışın genellikle çiğleştirerek sunduğu umut, affediliş gibi kavramlarla sansürlememesi. Rust, insanlığın bilinç kazanmasının evrimsel bir hata olduğunu, hiçbir zaman bu kadar bilinçlenmemesi gereken bir varlık olduğunu düşünüyor. Bundandır ki insanlığın her zaman kendi kendini yok etmeye programlı olduğunu düşünür. Dizide hem Marty hem de Rust gri karakterlerdir. Hatta dizide Marty'nin varlığı Rust'ın felsefesini doğrulamak görevinde olduğunu bile söyleyebiliriz. Rust'ın bu pesimistliği karşısında Marty bunlarla ilgilenmeyen, bunları düşünmeyen tipik bir pragmatist bir insan olarak karşımıza çıkar. True Detective bizi varoluşsal krizlere sokabilecek, düşünmek istemediğimiz çoğu konsepti karanlık temasıyla bizlere sunarak belki de gelmiş geçmiş en iyi diziyi bizlere sunuyor.
This is what I'm talking about. This is what I mean when I'm talking about time, and death, and futility. Now, there are broader ideas at work, mainly what is owed between us as a society for our mutual illusions. Our 14 straight hours of staring at DBs, these are the things you think of. You ever done that? You look in their eyes, even in a picture. Doesn't matter if they're dead or alive, you can still read them. You know what you see? They welcomed it. Not at first, but right there in the last instant, it was an unmistakable relief. See, because they were afraid. And now they saw for the very first time how easy it was to just let go. And they saw in that last nanosecond, they saw what they were. That you, yourself, this whole big drama, it was never anything but a jerry-rig of presumption and dumb will. And you could just let go. Finally know that you didn't have to hold on so tight. To realize that all your life, not all your love, all your hate, all your memory, all your pain, it was all the same thing. It was all the same dream, a dream that you had inside a locked room. A dream about being a person.
And like a lot of dreams, there's a monster at the end of it.